Koronavirüs Türkiye'de otuz bir kişiyi daha hayattan kopardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplam dört bin yüz yetmiş bir kişinin yaşamını yitirdiğini duyurdu.
Kontrolümüz altında olduğunu gösteriyor.
Açıklanan vaka sayısı bir kez daha iyileşen hasta sayısının altında kaldı. Bakan Koca sosyal medya hesabından Türkiye'de virüsle ilgili son durumu paylaştı.
Kontrolümüz altında olduğunu gösteriyor. Ancak bu kontrol siz
otuz bir kişinin daha virüse yenik düşerek yaşamını yitirdiğini söyledi. Koca artan vaka sayısını da açıkladı. Son yirmi dört saatte yirmi beş bin yüz kırk bir test yapıldığını ve bin yüz elli sekiz yeni vaka tespit edildiğini söyledi. Böylece toplam vaka sayısı yüz elli bin beş yüz doksan üçe yükseldi. Toplam test sayısı ise bir milyon altı yüz elli bin yüz otuz beşe ulaştı. Sağlık Bakanı dokuz yüz üç hastanın yoğun bakımdaki tedavisinin sürdüğünü belirtti. Toplam solunum cihazına bağlı hasta sayısı ise dört yüz altmış üçe geriledi. İyileşen hasta sayısı da artmaya devam ediyor. bin altı yüz on beş kişi daha koronavirüsü yendi. Toplam iyileşen hasta sayısı yüz on bir bin beş yüz yetmiş yediye yükseldi. Koca paylaşımına yoğun bakıma ve solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalarımızın sayısı azalmaya devam ediyor. Vaka sayısı öngörülebilir düzeyde seyrediyor notunu düştü. Koronavirüsün yayılmasına karşı verdiğimiz mücadelede evde kaldığımız günlerin rolü çok büyük. Yarın evde kalalım dedi.